Ben diyeyim. Sonra
Sen açıklamaya falan hiçbir şey yazmıyorum neredeyse. Gün yazıyorum.
açıklamadaki tagler önemli ya. Bu bir.
Tek
Bu iki.
etiket koyuyorum. Kar mı acaba? Bir dakika ya.
<laughs> Ya abi. <laughs> Sikilerek ödemek istiyorum vergimi. Kötü çocuk ya.
Çılgın çocuk. Bende de A W P yok. Önceki round'dan kalmalarla oynuyorum. Onun sikim bir de flash attım.
Middeki attım flash'ı siktim bu arada ya.
Ah onu vursam çok eğlenirdik gari. Revive me, revive me Jet, revive me.
Jet Revive.
One catwalk. Oh my god. You like a hashi sash?
Çok kötü hissediyordur şu an var ya. Tane <laughs> üstüne iki tane pompalı koştuğunu düşünsene.
<laughs> Biri geliyor, biri koşuyor. Hey bro, G two you want? You want you. Want you. G two want you. Ya bak adam bir dakika.
Kanka ya, bu adamlar çok kötüler.
Oğlum ne yapıyorsun? İnsan ol ya.
Kanka bir canım var, sikerim belanı.
Aa, aa vurma.
<laughs> Vuracağım vuracağım vuracağım, bekle bekle bekle.
Aa, aa.
Bekle vuracağım, bekle bekle bekle.
Oğlum.
Bekle vuracağım, bekle bekle bekle. <laughs> Smoke bu arada.
Smoke.
Beni de patlatmadı arada.
Ne oluyor la? Oğlum ne oluyor lan?
Çok kolay pikler ya.
Ah.
Kaçırdım ya. Misledim İsmet.
Ay İsmet İsmet short geçti.
Yo.
Aa buradaymış ayol.
Sağ ol. Sağ ol.
Ha, bomba sende. Sen sarısın değil mi?
Aa. Yok kanka değil.
Give a change, give a change, give a change. I want your press stream. Nice mate.
Dur ben sakin oynayayım ya.
How much is this print stream?
Uh, it's like one thirty, I think. But it's like pattern zero, a bit uh, expensive.
This is a factor new?
It's still tested, bro.
Battle Scarred mı lan o? Fiyatı.
Aga vurduruyor, bir şey değil mi?
But again, it's uh, pattern zero, so it's a little bit expensive.
Bir şey değil mi? Vurduruyorsun kanka.
Aa, ne yapıyor ya? Oha, chat ne diyor? Bir canı var, bir nade atsana.
Kanka.
Bir nade at.
Tak.
Fırlat, lokum at. Lokum at, lokum.
Tak. Yokmuş kanka. Aa, Midrash geliyor. En sevdiğim.
One over one. Trash low, trash low, trash low, trash low. Nice flash bro, I got you. Baba ortama girdi, dengeyi sağladı. Wow.
Wow.
Dark Young. Iy yani moruk.
Kanka Dark'ın senin vereceğin infoyu siktim attım by the way ya.
Kardeşim adamın ayağı var mı? Eli kolu var mı? Tutuyor mu? Klavyesi var mı? Bitmiştir.
Di- şey Lower Zeus atarsın bile bu ya. Şeyde bekle, kutuda bekle yeter.
Arkadaşlar.
Sen A P senin neyine oğlum ya. Sağ ol kanka ya gerçekten. <laughs> Hayır. <laughs> Sinirim. Ben bu senaryoyu biliyorum ya. Bak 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 bak. Geliyor geliyor. Çerez buradan geldi. Geldi. Kanka sikerim ha. Korktum amına koyayım. <laughs> Ay.
Aa. Adam yüzde yüz kör olacak ya. Long tail'in flash var. yüzde yüz kör.
Öyle vursaydım seni sikmiştim mesela.
Bayağı yüzde yüz kör oldunuz değil mi?
<laughs> Evet. Adam kör oldu yani, ben değil de. Sen alışmışsın güneşli günlere. Ben gecenin otuz biriyim.
Tatar on fire kanka.
Onu sikeyim.
Alırız ya.
Rekor. Oh.
Rampada var ya. Kötüsünüz Buruk. Artık vurar mısınız? Vurar mısınız?
Vurar mıyım? Bilmem, vurar mıyım?
Vurar mısan? De Sevot'a. Geç kaldın. Yalan attım. Seni kandırdım.
Hayır, kalmadım.
Burada bak rush attı. Ben dedim. Sen niye vurmuyorsun adama? Ben mi vurayım hepsini?
Var burada. Oh. Ben şöyle bir moment çekeyim ona ya. Oh shit. Abo ya, bu spor yapıyor baba.
T-side varmış.
Gel seni vuracağım.
Short'ta sonuncusu. Mermi bitmiş lan. <laughs> Adama sık. Aynen kanka.